Kuzu göbeği mantarı yararları nelerdir? Kuzu göbeği mantarı bahar aylarında ortaya çıkan bir mantar türüdür. Doğal ve şifalı bir ürün olan kuzu göbeği mantarı yararlarıyla her evde bulunması gereken bir bitkidir. Kansızlık hastalığına iyi gelmesiyle tanınan kuzu göbeği mantarı birçok yararı içerisinde bulundurur. Kuzu göbeği mantarı yararlarıyla dikkat çekiyor. Bahar aylarında yetişmesiyle bilinen bu özel bitki az bulunması sebebiyle oldukça değerli.
Evet. Bir tanesi burada arkadaşlar, bakın. Ne kadar da güzel olmuş. Oo. Evet. Evet, devam ediyoruz. Yukarıda gördüğümüz birkaç
Biri bola, biri bo'lsa falch bo'lan ekan. So'ng bo'lsa Kobul bilan o'tog'imizga bordi orada.
Kabula.
Kabul'a. Sonra o'tog'ga borandan so'ng bir katta doktor bor ekan, Fransaga.
Ho.
Shunga borandi, so'ng bo'lsa u nuqsoni keldi.
Aha.
Nuqsoni keldi, shun shuncha bir davom getirdi. Shuncha bor. So'ng davolari bor, katta katta davo. So'ng bo'lsa buni ochib ko'rsam, ochib ko'rsam hammasini namasida qo'ziqorni aksi bor shu. Hoji, mana shunaqa. Men aytdim, bugun men olib sotyapman, bu ne? Onu shuni berdi deydi. Shuni yeydi deb qirq yo'lli davo ekan. qirq kundan sonra pas bordi, namasi ochilan ekan. Doktor pas bordi, boshqa raqamidan beribdi, yana getirib ko'rsatdi, yana boshqa raqam davo, yana o'sha kartani bor jonda. Shuni jonda lukka bo'libdi, shu raqam aksi bor qo'ziqorni.
Qanday o'ltiribsiz?
uch yuz.
Kilo uch yuz ming.
Kilo uch yuz ha.
Xarijlarga ketgandir da bozor.
Ha, hozir ketdi.
nasıl saklanmış buraya. Çok güzel. Hem tam olmuş yani. Tam kuzu göbeği olmuş. Evet. Bakın ne kadar güzel olmuş. Şuna bak. Üç tane, dört tane yan yana hep. Çok güzel ya. Acayip keyifli oluyor toplaması.
Deding?
Ona şu şundan çıkma çilengsini çıktı, yirmi bobda çıktı bakayım.
Xo'p. Doğru.
Ama ne şu garipler var. Garibi payımını geliyor, bir kilo üç yüz rupiye.
Anxo'yin cho'llarida ko'p ekanda.
Arka çöllerinde kopa.
Xo'p, misli go'malak cho'plar yana alınıyordu.
Arası bu, bu benim gömelek şunam.
Bular go'malak.
Ama benim gömelek de kuzgarım diyorum ben Türkmen gömelek olmadı.
Say say.
Ama.
Xo'p, xo'p.
Ee, şu bilan siz üç yüzden alıyorsunuz ha?
Bizler bunu üç yüzden alıyoruz, ana üç yüz yirmi, üç yüz elli satıyor.
Soň satıyorsunuz, dahillara satıyorsunuz ya harici özünüz ertiyorsunuz mu?
Bunlara harcılar özü geliyor şura.
Özleri geliyor.
O özü geliyorsun bunlar şunu bir yirmi rupiye bile veriyor kilosuna.
Ho, yigirma rupiya kemaylar bilan.
Ha, o yirmi tane kiloda yirmi tane bile veriyor.
Doğru, doğru.
Ama
Ha, yaxshi, yaxshi. Teşekkürler, sağ olun.
şipille, şipille kim böyle inşallah bir bin kilo, iki bin kilo arkaya bir yeni um dolup geliyor bu.
Her bazar günü.
Her bazı bir yeni doluyor arkada.
Ha.
Başka o çıkanı gün şu günden çıkmadı.
Avval günden avval bazar ekan da şu gün.
Ol bazı şunu var.
Ha, ko'p yaxshi, bereketli bo'lsin baxayr.
Ha, sağ, sağ olun.
Her yıl Mayıs ve Haziran aylarında toplanabilen kuzu göbeği mantarı birçok sağlık sorunu üzerinde etkili bir ürün. Az bulunması sebebiyle yüksek fiyatlara sahip olan kuzu göbeği mantarı, kansızlık sorunu olanların kullandığı bir numaralı bitki. Kuzu göbeği mantarının yararları nelerdir? Nerelerde yetişir? Hangi hastalıklara iyi gelir? Bahar dönemlerinde hasat veren bu tür bitkiler az bulunur bir yapıya sahip olduğu için fiyatları oldukça yüksektir. Kuzu göbeği mantarının rağbet gördüğü yerler arasında Belçika, İsviçre, Fransa, Amerika gibi ülkeler yer alır. Ülkemizin genelinde ise kuzu göbeği mantarı tercih edilir. Yaklaşık olarak dört ile altı santimetre boyutlarında yetişen kuzu göbeği genel olarak yumurta büyüklüğünde olan bir bitki türüdür. Ülkemizde yetişen kuzu göbeği mantarı her yıl birçok farklı ülkeye ihraç edilir. Vücut direncini artıran, zihin açan etkisiyle tercih edilen kuzu göbeği mantarının yararları birçok hastalığa iyi gelir. Kuzu göbeği mantarı yararlarını sahip olduğu besin değerlerine borçlu. Çok sayıda önemli besin değerlerine sahip bu ürün içeriğinde B bir, B iki ve C vitaminleri ile yüksek miktarda kalsiyum, sodyum, çinko ve potasyum bulunduruyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Zihninizi açan bir ürün olan kuzu göbeği mantarı bağışıklık sistemi üzerinde de güçlendirici bir etkiye sahip. Düzenli kullanımla vücudunuzu tüm zararlı mikroorganizmalara karşı koruyabilirsiniz. Kansızlığa iyi gelir. Halk arasında kansızlık olarak bilinen anemi hastalığının tedavisinde kuzu göbeği mantarı kullanımı oldukça etkilidir. Vücutta demir eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkan kansızlık uzun süreli devam etmesi halinde türlü sağlık sorunlarına yol açabilen bir sorundur. İlaçla tedavi etmek istemiyorsanız kuzu göbeği mantarı etkili bir tedavi sağlayacaktır. Kansere karşı etkili. Kuzu göbeği mantarı içeriğinde yer alan niyosin ve selenyum maddeleri kansere karşı büyük bir etkiye sahiptir. Bu maddelerin özellikle prostat kanserini önlediği bilinir. Prostat kanseri riski olanlar için kuzu göbeği mantarı kullanımı tavsiye edilir. Diyabete iyi gelir. Diyabet hastalığında kan şekeri düşüklüğünde iyi gelen doğal yöntemlerden birisi kuzu göbeği mantarıdır. Kan şekerini dengelemek ve buna bağlı gelişen sağlık sorunlarından etkilenmemek için sık sık kuzu göbeği kullanımı yapmanız tavsiye edilir. Karaciğer ve kalp sağlığını korur. Kuzu göbeği mantarı yararları arasında karaciğer ve kalp hastalıklarına karşı geliştirdiği koruma etkisi de yer alır. Karaciğer ve kalp sağlığını koruyan kuzu göbeği mantarı karaciğer enzimlerinin yenilenmesini sağlar. İçeriğinde bol miktarda B iki vitamini barındıran kuzu göbeği mantarıyla göz hastalıklarından korunma imkanı elde edebilirsiniz. B iki vitamini eksikliğinde gözlerde katarak, glokom gibi sağlık sorunları gözlenebilir.
Ey belalı koyan baba.
Ho.
Bundan ahire bunu atıyor.
Kaç yıldan beri satıyorsunuz?
Abi yirmi yıl bulundu.
yirmi yıldan beri ha? Ho. Bunun faydalarını biliyorsunuz mu? Ne faydası var?
Fayda bul karnı fayda ediyor.
Ho.
O yayına dağını kısa kaytarıyor.
Bul ho.
Ha, hani şu faydasını biliyor.
Ha, iki sene zaten değil.
Böyle bunu çeksen, çeksen bunu balgam balgam ısırıyor olmasa balgamları koparıyor.
Ha ha. Ho, çekseniz.
Ha, nahara çeksen.
Ho ho. Nahara çökse.
Ha, bağlamlarını mahkem koparıyor.
Doğru doğru. Say say.
Ona çek özüm beraber gördüm.
Onu edik gördüm deyin.
Dedik gördüm.
Yaxşı, onu hemen zaten dua ekenden.
Ha, zakım olmasa zakımı bitiriyor.
Doğru doğru.
Ha.
Ha, teşekkürler dayı.
Son kemayet var. Bunu isfen, bunu kuyutursan belalar kaçıyor.
İs Belalar kaçıyor ha? İspen adı.
Ha va, ha.
Daldık tane.
İspat bela ben sana.
Ho, yaxşı.
Ha. Bunu bulmasa kurt be.
Ha, ola kur.
Bu kurt bunu mideni fal ediyor.
Midani yaxşı etiyor.
Miden fal ediyor bu.
Ho.
Küçültüyor mideni.
Doğru.
Ya ya şu Pakistan'dan gidiyor maksat bunda bunda va.
Bu kurban ise böyle dediniz ha?
Forma etmeysen bana ne? Köpüsü dava oluyordu. Dava beterin zat ya bu.
Devam ol. Adı kuzu karın.
Ha.
Kuzu karın.
Koza karnı atı.
Bura farsı valla bilmez.
Pakistan mesela göçü diyor.
Kuçi.
Hmm.
O kaç yıldan beri bu işleri ediyorsunuz siz?
Bana bizimki kırk yıl oldu.
kırk yıldan beri.
Bana bak. yigirma bir yaşımda şimdi altmış bir yaşıma geldim. kırk yıldan beri malı satıyorum, alıyor.
Doğru doğru.
Kalan yok. Ben on beş yıl Pakistan alı gidiyordum özüm hemmesini camlap.
Ha, bu qaysi aylarda topiliyor? Nerede yemleniyor?
Şu an Safahat şemalinde köp tapılıyor.
Barada. Ho.
Ha, şu an Xo'ydagi xos Maymana taraflarda endi kamchin Shumurg'onda, Xo'ja Dukka bu mintaqalarda, Aqcha bu mintaqalarda imkon maqsad. Safoat shamolda ko'p bo'lyapti.